Füzyon enerjisi konusuna geri dönelim. Bu ark santrali nasıl çalışıyor?
Sistem, tokamak adı verilen donat şeklinde dev bir reaktöre dayanıyor. Bu reaktörün içinde plazmayı yüz milyon santigrat derecenin üzerindeki inanılmaz sıcaklıklarda sınırlıyorlar. Bu sıcaklıkta atom çekirdekleri birbiriyle kaynaşıyor ve devasa miktarda temiz enerji açığa çıkıyor. C F S'nin bu ilk ticari füzyon enerji santralinin iki bin otuzların başında Virginia'da devreye girmesi planlanıyor ve yaklaşık yüz elli bin eve yetecek kadar güç üretecek. Google bu gücün yarısını şimdiden rezerve etmiş durumda.
Peki neden Google, Microsoft gibi teknoloji devleri bu işin öncülüğünü yapıyor?
Çünkü yapay zekanın ve veri merkezlerinin enerji ihtiyacı kontrolden çıkmış durumda. Geleneksel enerji kaynakları bu talebi karşılamakta zorlanıyor. Füzyonsa neredeyse sınırsız, karbonsuz ve nükleer füzyon gibi uzun ömürlü radyoaktif atık üretmeyen bir çözüm vaat ediyor.